Kodluyoruz'un web sitesine baktığımız zaman Kodluyoruz'un web sitesinde burada bir konteyner var ve bu konteynerin de tam buradan hizasının başladığını anlayabiliyoruz. Buradan da bittiğini anlayabiliyoruz. Peki şu kısım niye aynı hizada değil? Bu aslında bir bakıma sol taraftan ve sağ taraftan da işte kutuların farklı kullanılmasıyla ortaya çıkabiliyor. Bu yapı Bootstrap'te iki şekilde incelenebiliyor. Birincisi flex yapısıyla birlikte incelenebiliyor. Flex var. İkincisi ise offset. Şimdilik offset diye yazayım. Çok kötü yazdım ama olsun. Şimdi baktığımız zaman konteynerimiz burada. Ve bu konteynerin içerisinde de büyük bir ihtimalle tam bir kolonluk burada boşluklarımız var. Bu boşlukları acaba nasıl yapmışlar ve biz bu yapıyı acaba nasıl Bootstrap ile birlikte kurgulayabiliriz? Bunu yapmak için ilk önce yine geldim. Documentation kısmına tıkladım. Buradan starter template'i kopyaladım ve starter template'i kopyaladıktan sonra da bütün her şeyi sildim. Ve tekrar yapıştırdım. Kodluyoruz diye yazmıştık. Ben sadece orta kısmı yapacağım çünkü offset'i anlatmak istiyorum. Container'ımı oluşturdum. Container'ımı oluşturduktan sonra da bir row'um var ve bu row'un da içerisinde col-sm çarpı 3 dedim ve içerisinde de bir heading 2 mi olacak? İçerisinde lorem 1 yazsın. Bir yukarı çıkalım. Bir paragrafım olsun. Lorem 6 yazsın içerisinde. Bir de tekrar yukarı çıkalım. Ve A BTN olsun. İçerisinde de lorem 1 yazsın tekrar. Bunları oluşturdum. Bunları oluşturduğum zaman geri gelelim siteye ve buradan bakalım neler oluştu. Burada da bir tane yazım vardı. Şurada da col 12 dedim. Yazımı da yazalım. Bunları şu anda eski kısmı alalım. Kodluyoruz nasıl çalışır? Bu kısma hemen bunu ekledik. Bunu ekledikten sonra da becerilerin geliştirdiği bir kısım varmış. Bunu da hemen buraya alalım. Sitede biraz benzetmeye çalışalım. İlk önce iskeleti oluşturdum gördüğünüz gibi. Daha sonrasından yazılarımı ekliyorum. Bu bana bayağı bir hız kazandırıyor. İlk kısmı yapalım. Daha sonrasında da offset'e ihtiyacımızın nasıl olduğunu görelim ve offset'imizi de oluşturmaya çalışalım. Bunu oluşturdum. Alttaki yazıları koymayacağım. Sadece butonları koyacağım. Butonları da işte başvuru varmış. Başvur. Kulüp hakkında var. Diğeri neymiş? Şirketlerle çalışmalarımız.
Tamam. Bir de buna şimdilik renklendirme falan yapmayalım. BTN primary diyorum. Bu butonlara da tekrar birlikte bakarız. Primary. Bunları da aynı şekilde yapalım. Bunu mesela BTN primary yaptık. Daha sonrasında ise arka planını değiştirdiğimizi düşünebiliriz. Peki geri geldim. Kodluyoruz nasıl çalışır yazısı geldi. Şurada biraz boşluk verelim. MT-5 olsun. Bu da bir class'ın içerisinde olsun. Class text center dedim. Yani yazıyı ortala. Bu da bu şekilde olsun. Ve burada da mb-3 dedim. Böyle bir ferahlık olsun. Peki bunları koyduk. Bunları koyduktan sonra resimler de vardı. Hadi resimleri de alalım. Biraz görsel gözüksün en azından. Copy image address dedim. Neredeymiş resimler? En üstteymiş. O zaman şöyle yapacağız. Buraya geldim. Img dedim. W100 diyelim mi şimdilik? W100 dedim. Ve yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra ilk resmim geldi mi? İlk resmim geldi. Çok büyük olmuş. O zaman W100 demek mantıklı olmadı. Şuradaki class'ı silelim. Bunu sildim. Harika. Buradaki butonu nasıl ortaya alabiliriz? Bu butonu da aslında şimdilik şöyle bir şey yapalım. Hızlı bir şekilde text center yapabilir miyiz? Deneyelim. Bütün her şey center olsun. Bunda da bütün her şey center olsun. Evet, her şey ortada. Peki diğer nasıldı? İmajı kopyaladım. İmajı kopyaladıktan sonra geldim. Img dedim. Ve direkt oradaki imajı aldım. Üçüncüsüne geldim. Img dedim. Tab'a bastım ve üçüncüsüne tıklayıp imaj adresini aldım ve yapıştırdım. Şu anda bayağı bir yapıyı benzetmiş olmamız gerekiyor. Harika. Buradaki yapıları aldım. Yazılarımda yine daha kısa yazabilirim. Ona göre de her şeyim otomatik olarak oluşur. Şöyle yapalım şimdilik. Bu yazının hepsi aynı olsun. Ve bu yazıyı da alalım. Tamamdır. Artık bütün yapım geldi. Bu butonun renklerine takılmayın arkadaşlar. Bu butonun renklerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Ve buradaki yapıyı da eşit bir şekilde oluşturabiliriz. Şimdi alta geldim. Şurada eşitlik diye bir kısım var. Bu kısmı yapmak istiyorum. Bu kısmı yaparken de yeni bir tane container oluşturayım. Bunu yeni bir tane container içerisinde tutalım. Çünkü buradaki yapıya baktığımız zaman dışında bir blok yapısı gördüm. Ve bu blok yapısını da ayrı bir şekilde tutabiliriz. Bir row olsun. Bu row olduktan sonra da 3 tane kısmım var. Şu eşitlik kısmını alayım.
Col 12'nin içerisinde olsun. Heading 1 olsun ve eşitlik diye yazsın. Bu tamamdır. Burada da bir lead'imiz olsun. P.lead olsun. Hatta bunun içerisinde direkt olabilir. P.lead olsun. Bu class'ın içerisindeki her şey de text center olsun yine aynı şekilde. Çünkü öyleymiş. Bunu da yapıştırdım. Geri geldim ve sisteme bakalım. Burada yazdı ama şu kısımda yine mt-5 olsun. Bir de bunun arka planını hatırlayacak olursanız arka planında da renklendirme vardı. Inspect dedim. Rengi alalım. Bu rengi alabilmek için mobil versiyonundan çıkartayım. Şurada renkleri bulmaya çalışayım. Şuradan rengi hangisiydi? Şurada ufak bir renk var. Evet, burada. Şurada rengimizi gördüm. Ve bunu direkt olarak style verelim. Bunu bir divin içerisine aldım bütün yapıyı. Yani dışını kaplayacak bir div oluşturdum. Şimdilik burada kalsın. Style dedim. Ve style dedikten sonra da burada color'ını belirttim. Var'la birlikte opacity'sini belirtmiş. Onun yerine şöyle yapalım. Bu bir değişken. Onun yerine biz 0.3 diye yazalım. Tamam. Bunu yazdım. Şu container'ın da burada kapanacağını söyledim. Bunu da aldım. Bir içeri ekledim. Neydi bu? Tamam. Bunu da aldık. Geri geldim. Geri geldikten sonra bakalım. Renk tam gözükmüyor burada. Şöyle yapalım. Bunu mesela 9 diyelim. 0.9 opacity'sine. Evet, renk gözüktü ama çok anlayamıyor olabilirsiniz. Buradaki renk skalasını biraz değiştirelim. Geldim ve biraz daha karanlık bir renk yaptım. Ve bunu da şöyle yapalım hatta. Böyle yapayım. Kaydedeyim. Bayağı arka planı değiştirdik. Bunun da opacity'sini mesela 1 yapalım. 0.1 olsun. Evet, şimdi daha belirgin en azından. Hafif de oradaki ama ben daha belirgin yaptım. Bir de class ekleyelim. Y ekseninde, padding ekseninde burada 5'lik bir yapı oluşsun. Böylelikle böyle bir ferahlık oluşsun. Bir de margin top 5 diyelim. Şunu da dememize gerek kalmadı böylelikle. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi offset'i nasıl kullanacağız acaba? Geri gelelim. Burada dikkatli bakacak olursak 3 tane kolon var. İlk önce bunu bir oluşturalım.
Buraya geldim. Row dedim. Row dedikten sonra col tire sm tire 3 çarpı 3 dedim. Şimdi birinci yapıya gelelim. %80 diye bir yazımız var. Heading 2 olsun bu ve %80 diye yazsın. Sonra şunu içine alalım. Bu yapıyı oluşturduk. Bootcamp mezunları oranı diye yazsın. Şurada padding içerisinde bunu yazsın. Sonra bunları alıp aynı iskeleti yapıştıralım. Bunu da değiştiririz. Peki geldim. Buradaki yapıya geldikten sonra da %45, burada da %60 diye yazıyor. Bunları da aldım. İçindeki yazıları çok da değiştirmemize gerek var mı? Hadi değiştirelim onları da. En azından almış olalım. Tamamdır. Bunu da aldım. Ve bunu da yapıştırdım. Harika. Bunları yapıştırdım ama nasıl gözüküyor acaba? Buna da büyük bir ihtimalle bir renk verirsek güzel olur. Class dedim. Ben şu anda bg daha doğrusu text warning diyeceğim. Aynı renkler olmayacak. Renk şemasını ileride değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunları yazdım. Bunları yazdıktan sonra geldim ve sisteme baktığım zaman istediğim gibi değil. Birincisi hepsi soldan başlamış ve şöyle yapalım. Hatta bunları şuradaki kısımları direkt sileyim. Bu böyle olsun. Bunu aldım. Şimdi ben diyorum ki bu yapının içerisinde ben bunların hepsini sileyim ve col sm 10 kullanılacak dedim. Sonra bunu row içerisine aldım ve yine aynı şekilde bunları yapıştırdım. Yani onun içerisini tekrar 12'lik sisteme geri böl dedim. Bunu getirdi. Ama aynısı oldu. Şimdi offset'e gelelim. Offset olayı değiştirecek. Offset dediğimiz zaman burada istersek mesela bir medium yapı kullanılmış ve arasında da boşluk konulmuş. Burada da mesela dikkatli bakın, burada medium 6 denmiş ama offset 3 denmiş. Yani sol tarafından 3, sağ tarafından da hiçbir şey vermediğimiz için 3 oldu. Peki ben geri geldim. Burada small 10 demiştim. Bu sefer de şunu diyeceğim. Offset small 1 olsun diyeceğim. Yani small'dan sonra otomatik olarak 1 olarak yap. Peki ne oldu şu anda? Dikkatli baktığımız zaman artık bu yapı aynı hizadan başlamıyor. Yani bu hizadan başlamıyor. Ve daha içeride oldu. Yani şurası daha içeride oldu.
Tamam. Bu yapı daha içeride olduğu için istediğim gibi kurgulayabildim ve tam ortada istediğim yapıyı sağladım. Peki artık ne yapabilirim? Buraya gelip mesela bg-light diyebilirim. Bg-light dersem bunların her birisini artık içine almış olur. Aynı zamanda mesela bunlara border verebilirim. Border-light diyebilirim. Border-light dersem veyahut da dark diyelim buna. Border-dark dersem burada bir border'ım oluşacak. Bu arada border'ı bulalım. Border yapımı buradan oluşturabilirim. Peki border dark, border light varmış. Border ve border dark diye kullanacakmışım. Peki yanına border diye oluşturalım. Border kullan ve border dark olsun. Geri geldim ve siteme baktım. Evet. Yani burada aslında amacım şu. Şuradaki çizgileri oluşturmak. Buradaki çizgilerden bir tanesi aslında border right oluşturulacak. Büyük ihtimal right'tır direkt olarak. Tekrar siteye gidip bakarız. Hatta şöyle yapalım. Sadece bir yerden almak istiyorduk. Border top, border left. Bunları subtract edebiliyormuşuz. Veyahut da border right deyip sadece bir kısmında verebiliyormuşuz. Peki bunu verdim ve bu yapıyı kullanarak bir de şunu da oluşturayım. Şurada da oluşturayım. Böylelikle border verdim her birisine de. Renkler benim istediğim gibi değil ama daha sonra renkleri de değiştirebilirim. Önemli olan aslında bu yapıyı oluşturmak. Bir de buna da mesela padding 3 diyebilirim. Padding 3'te burada ferahlık da sağladım. Shadow istiyorum. Shadow yapısını oluşturabilmek için de gelip CSS Shadow diyebilirim. Ve şu anda CSS Shadow efektini nasıl vereceğimle ilgili burada bir sürü örnek var. Ben aslında buradan Box Shadow Generator'da kullanabilirim. Bu site unsafe'miş ama bir şey olacağını düşünmüyorum. Peki gelelim. Hadi biraz daha hızlı. Evet. Hafif olsun. Şurada renklerimiz varsın. Background color benim için önemli değil. Burada sarı olup olmamasına takılmayın. 000 75'lik bir yapı vermiş. Bunu alayım. Bir shadow diye bir yapı oluşturalım ve burada inline bir style oluşturayım. Style dedim. Ve BG, daha doğrusu shadow diyeyim. Shadow dedikten sonra bunları aldım. İstediğim gibi daha sonra değiştiririm. Geldim. Buradaki row'umun içerisinde shadow olsun dedim.
Shadow'u ekledim. Shadow'u ekledikten sonra geri geldim. Burada Shadow'um da geldi. Evet arkadaşlar, bu yapıyı mümkün olduğunca benzetmeye çalıştım. Burada aynı zamanda bu çizgileri istersek tam da yapabiliriz. Gördüğünüz gibi birçok şey yapabiliriz. Ve renk şemasını benzetmedim ama mesela bir tane de border buton radius diye bir şeyimiz olsun. Btn rounded olsun ve border radius 20 piksel olsun. Bunu dedikten sonra btn rounded diyelim ve bunu alalım. Şurada butonlarımız vardı. Bu butonlara da bunu ekleyelim. Bir de bu butonların da rengini şimdilik info yapalım. Değişik bir renk olsun. Info ve bu da info olsun. Bir de bu butonlarla ilgili bakalım nelerimiz varmış elimizde. Butonlara tıkladım. Butonlara tıkladıktan sonra da burada bunları daha büyük yapmanın şekli de varmış. Bu da nasılmış? BTN LG ile birlikte yapıyormuşuz. Peki BTN-LG dedim. Buna da BTN-LG dedim. BTN-LG dedim. Kaydettim. Bunu kaydettikten sonra tekrar bakalım. Evet, burada daha büyük butonlarımız artık var. Bunları aynı zamanda hizalı yapmak istersek onları da hizalı yapmanın yöntemleri de var arkadaşlar. Olmadı bu butonları mesela yeni bir row içerisine alıp da yapabilirdik. Süper. Bu yapıları oluşturduk ve şurada border'ın rengi benim çok hoşuma gitmediği için isterseniz buradaki border'ın rengini de değiştirebiliriz. Yani border color verebiliriz ama çok da önemli değil. Burada önemli olan şey mümkün olduğunca yapıyı benzetmeye çalışmak şu anki bilgimizle. Yani ne yaptık? Burada offset kullanırken neye dikkat etmeniz lazım? Normalde solunda biz bir tane kolon vardı. Bu bir tane kolonu iptal etmek istedik. Daha doğrusu oraya bir şey olmamasını istedik. Onluk bir yapı olsun ve yanında da small birlik bir, yani daha doğrusu offset'te SM ve sonrasında birlik bir offset versin. Peki kaç oldu bu? 11 oldu ama offset'i ilk başta verdi. Yani solunda offset verdi ve daha sonra da onluk bir yapı oluşturuldu. Onluk bir yapı oluşturulduktan sonra işlem oldu. Bunu mesela 8'e çekip bunu 2'ye çekersek şöyle olacak. Sol taraftan 2 boşluk olacak. SM 8'in içinde kalacak. Sağ tarafta da hiçbir şey vermediğimiz için orası da boşluk olacak. Geri geldim. Şu anda gördüğünüz gibi 8'lik bir yapı oluştu. Bir önceki de 1 ve 10'du.
Harika. Bunları da bu şekilde oluşturduk. Süper. Dediğim gibi renk şemasına çok takılmayın. Renk şemasını daha sonra istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Burada önemli olan yapıyı mümkün olduğunca benzetmeye çalışmak. Offset'i de gördüğümüze göre buradan da offset özelliklerini incelemeyi unutmayın. Bu arada offset'in dışında başka bir özellik daha var. O da flex. Flex ile birlikte de daha yine dinamik bir şekilde yapılar oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu flex ve offset kullanımında muhakkak incelemenizi tavsiye ederim. Yeni videoda görüşürüz.